Bu resme dikkatlice bir şekilde bakın. Köpek kulübesini yapmaya kimin yardım etmediğini söyleyebilir misiniz? Evet, sağdaki adam. Elinde bir tuğla tutuyor ama köpek kulübesi tahtadan yapılmış. Serra bir rock grubunda çalan sevilen bir gitaristti. Grubun cuma günü büyük bir konseri vardı. Serra'nın grup arkadaşları onu bekliyorlardı. Fakat kız çok geç kalmıştı. Neyse ki bir süre sonra göründü. Ancak gelen Serra değil, ikiz kardeşi Aylin'di. Aylin Serra'yı kıskanıyordu. O yüzden kız kardeşini odaya kilitlemiş, giysilerini almış ve grubun üyesiymiş gibi davranmaya çalışıyordu. Ama müzisyenler sahte Serra'yı görür görmez onun grup arkadaşları olmadığını anladılar. Peki nasıl anlamış olabilirler? Kızın tırnaklarının ne kadar uzun olduğuna bakın. Oysa gitar çalmak için tırnaklarınızın kısa olması gerekir. Bir adam karpuz satmak için meyve pazarına geldi. Tüm karpuzlarının yarısını ve de bir karpuzun yarısını sattıktan sonra geriye bir karpuzu kaldığını gördü. Bu adam pazara kaç karpuz getirmişti? Adam oraya 3 karpuzla gelmişti. Şenay son derece endişeli bir şekilde eve koştu. Bir polis memuruna haberi alır almaz yola koyuldum. Başka bir şehirde yaşayan ailemin yanındaydım. Bir hafta önce en az 10 gün kalmayı düşünerek oraya gitmiştim. Kocama ne oldu diye sordu. Polis memuru, biri Bora Bey'in başına vurmuş. Kendisini hastaneye götürdük ama iyi olacak. Ben de bu sırada şüphelileri sorguluyordum diye cevapladı. Bora Bey'in sekreteri bu sabah erken saatte beni iş ortağına gönderdi. Çünkü bazı önemli evrakların imzalanması gerekiyordu. Aşçı, bugün mutfaktan çıkmadım. Bora Bey bütün aile için yemek hazırlamamı istemişti, dedi. Hizmetçi, hiçbir şey duymadım. Bütün gün boyunca evin işlerini yapmakla meşguldüm. O kadar yorulmuştum ki işler bitince biraz kestirmek istedim, diye anlattı. Komiser kimin suçlu olduğunu hemen anladı. Suçlu kimdi dersiniz? Aşçıydı. Bora Bey'in karısı şehir dışındaydı. O yüzden bütün gün boyunca yemek yapmaya gerek yoktu. Oya bir maratona katılmıştı. Bitiş çizgisinden hemen önce elinden geleni yaptı ve ikinci sırada koşan kişiyi geçerek arkasında bırakmayı başardı. Kadın çok mutluydu çünkü kazanmak üzereydi. Fakat birkaç saniye içinde çok büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Neden? Çünkü ikinci sıradaydı ve o an ikinci sırada olan kişiden daha hızlıydı. Birinciden değil. Bu resme dikkatli bir şekilde bakın. Kimin hayalet olduğunu tahmin edebilir misiniz?
Sağdaki kadına baksanıza. Kadının bacakları yok ve öylece havada süzülüyor. Arzu köpekleri çok seven biridir. Bir gün parkta yürürken korgi türü sevimli bir köpek görür. Köpek çok cana yakın davranır ve Arzu da onu sevip okşar. Kısa süre sonra hayvanın sahibi ortaya çıkar. Arzu ona köpeğin kaç yaşında olduğunu sorar. Adam, Luna 2 yıl içinde 5 yıl öncekinden 2 kat yaşlı olacak diye cevap verir. Arzu anladığını belirtecek şekilde başıyla onaylar ve yürüyüşüne devam eder. Peki köpeğin kaç yaşında olduğunu siz anlayabildiniz mi? Luna 12 yaşında. Leyla bir üniversitede öğretim asistanı olarak çalışıyordu. O gün yazılı sınavı olan bir grup öğrencinin başında durması gerekiyordu. Leyla bazı öğrencilerin kopya çekeceğini biliyordu ve tam olarak da öyle oldu. Yazılı başlar başlamaz kopya çeken bir kişi olduğunu fark etti. Sizce o kimdi? Sınıfın arkasında oturan çocuktu. Bakın cevapları koluna yazmış. Cemal bir bodrum katına kapatılmış halde uyanıyor. Bunun nasıl meydana geldiğini ya da arkasında kimin olduğu hakkında ise hiçbir fikri yok. Yatağının yanında bir not bulunuyor. 2 artı 2 eşittir balık. 3 artı 3 eşittir 8. 7 artı 7 eşittir üçgen. Bunu açıklayabilirsen serbest kalırsın. Cemal'in bodrumdan çıkmasına yardım edebilir misiniz? İkinci sayıyı ters çevirin ve sonra birinci sayının yanına koyun. Bunu yaparak önce bir balık, sonra 8 rakamı ve en sonda bir üçgen elde etmiş olursunuz. İki muhafız farklı yönlere bakıyordu. Birinin batıdan gelen bir tehlike olmadığından emin olması gerekiyordu. Diğeri ise doğru yönü gözlüyordu. Bir noktada muhafızlardan biri diğerine "Neden gülümsüyorsun?" diye sordu. Peki arkadaşının gülümsediğini nasıl anlamış olabilir? Adamlar gerçekten de farklı yönlere bakıyorlardı. Ancak sırt sırta değil, yüz yüze duruyorlardı. Barış merdivenlerden iniyordu. O sırada ayağa kaydı ve merdivenlerden yuvarlandı. Adam kendine geldiği zaman pek de zarar görmemiş olduğunu fark etti. Fakat hiçbir şey hatırlamıyordu. Derken eve iki genç kadın giriverdi. Kadınlar birebir aynı görünüyorlardı. Neler olup bittiğini öğrendikten sonra ikisi de Barış'ın kocaları olduğunu iddia etmeye başladı. Barış'a hangi kadının eşi olduğunu anlamasına yardımcı olabilir misiniz?
Adamın eşi olan Reyhan. Bakın, düğün fotoğrafındaki kızla aynı kolunda bir dövme var. Orçun yatıyla seyrederken bir fırtına başladı ve o sırada okyanusun ortasında olan yatı batırdı. Adam saatlerce yüzdükten sonra sonunda ıssız bir adaya ulaştı. Orada birkaç adam gördü. Orçun'a onu adadaki mağaralardan birine kapatacaklarını söylediler. Orçun bunu kabul etti. Ancak onlardan son isteğini yerine getirmelerini istedi. Son isteğinin ne olduğunu anlatınca adamlar Orçun'u serbest bıraktılar. Neden? Orçun, beni oraya en akıllınızın kapatmasını istiyorum dedi. Bu arada bilmecenin başında yaptığım hatayı fark edenler fazladan puan alıyorlar. Ne de olsa birkaç adamın olduğu bir ada ıssız bir ada olmaz, öyle değil mi? Kerim'in üniversitedeki profesörlerinden birinin alışılmadık bir not sistemi vardı. Kerim ve arkadaşlarının çarşamba günü bir test çözmeleri gerekiyordu. Fakat profesörleri her bir öğrenciye bir resim verdi. Bu resimde kaç kişi olduğunu bulmanız gerekiyor. Doğru cevabı bulanlarınız testi çözmek zorunda kalmayacak dedi. Kerim'in insanların sayısını doğru bir şekilde bulmasına yardım edebilir misiniz? Resimde toplam 6 kişi var. Bunların 5'i ziyaretçi. 6. kişi ise sağdaki resimde bir gözetleme deliğinden bakıyor. Emel parkta yürüyordu ve o sırada bir bankta oturan iki ergen gördü. Elektrikli bir skuterı sürmek için hangisinin ödeme yapması gerektiğini tartışıyorlardı. İkisi de skuterı kullananın diğeri olduğunu iddia ediyordu. Ancak Emel'in kimin ödemesi gerektiğini anlamak için fazla bir zamana ihtiyacı olmadı. Peki bunu siz de bulabilir misiniz? Ayak izlerine bakın. Elektrikli skuturu kullanan kişi kızdı. Deniz şu an bir yarışmada yarışıyor. Son cevabı doğruysa bir ödül, yani pahalı bir kol saati kazanacak. Ancak ilk olarak bu iki kol saatinden hangisinin gerçek, hangisinin oyuncak olduğunu bulması gerekiyor. Oyuncak olan kol saati soldaki yelkovanına baksanıza, gereğinden fazla uzun. Bu yüzden saatin kadranının içine sığamıyor ve tam olarak dönemeyecek. Bay ve Bayan Atmaca evlilik yıl dönümlerini kutlamak istiyordu. Şatafatlı bir parti verecek ve yüzlerce misafir davet edeceklerdi. Ancak Bayan Atmaca villalarında bulunan tüm o pahalı eşyalar için endişeleniyordu. Karı koca misafirlere göz kulak olması için bir dedektif çağırmaya karar verdi. Gerçekten de dedektif partinin ortalarında bir hırsızı fark etti. Şimdi bahçede toplanmış olan insanlara bir bakın ve suçluyu bulmaya çalışın.
Suçlu olan soldaki adam. Bir kadının bilekliğini çalmaya çalışıyor. Bu resme dikkatlice bakın. Eksik olan sayı nedir? Eksik olan sayı 4. Tüm bu sayılar çizgilerin her seferinde kaç kez kesiştiğini gösteriyor. Rafta 100 tane kitap var. Bu kitapların 10'unu saymak için 10 saniyeye ihtiyacınız oluyor. Bu durumda 70 kitabı saymak için kaç saniyeye ihtiyacınız olur? Sadece 30 saniye. Çünkü 30 kitabı saymak 30 saniye sürüyor. Geriye kalan kitapların sayısı ise 70 oluyor. Doğa bir sabah iş yerine geldi ve masasında bir kutu çikolata buldu. Ayrıca tuhaf da bir not vardı. Mart 3, Temmuz 2, Haziran 1, Şubat 4. Çikolataları kimin gönderdiğini bulması için Doğa'ya yardım edebilir misiniz? Çikolataları gönderen kişi Doğa'nın gizli hayranı Reha. Verilen sayılar tarih değildi. Ayın ismindeki hangi harfin gönderen kişinin adında geçtiğini gösteriyordu. Mert önemli bir iş toplantısına gidiyordu. Ancak biraz geç kalmıştı. O yüzden de arabayı hızlı sürüyordu. Ne yazık ki adam bir kaza yaptı. Kendisinde de diğer şoförde de bir sorun yoktu fakat arabalar bayağı hasar almıştı. Mert polisi aradı. Polis gelince Mert durumu açıkladı. Hızlı kullanıyordum ama hiçbir kuralı çiğnemiyordum. Aniden bir araba önüme kırdı. Frene basacak zamanım olmadı dedi. Diğer şoför de bu kaza tamamen senin suçun. Ben arabayı yavaş kullanıyordum ve karımla hafta sonu planımız hakkında konuşuyordum. Sonra sen durup dururken ortaya çıktın diye iddia etti. Polis memurları kazadan kimin sorumlu olduğunu hemen anladı. Peki siz anlayabildiniz mi? Suçlu diğer şofördü. Arabasında yalnızdı. Demek ki karısıyla telefonda konuşuyordu. Ama bu yasa dışıdır. Komiser Metin bir banka soyguncusunu takip ediyordu. Fakat suçlu bir köşeye döndükten sonra sanki sırra kadem basmış gibi ortadan kaybolmuştu. Komiser bir süre etrafta dolaştıktan sonra bir gölü olan küçük bir parka gitti. Hemen gölün kıyısında birkaç tane mermer heykel duruyordu. Tam geçip gidecekken bir şey dikkatini çekti ve suçlunun nerede olduğunu anladı. Bunu siz de bulabilir misiniz?
Bakın, heykellerden biri saatine göz atıyor. İşte banka soyguncusu olan o. Cemil hapishaneden kaçtı ve saklanmak için kırsal bir alana gitti. Küçük, karanlık bir yoldayken birdenbire bir polis arabasının kendisine doğru geldiğini gördü. Cemil bir süre boyunca arabaya doğru koştu. Sonra yoldan dışarı atladı ve hızla ormana daldı. Neden ilk önce arabaya doğru koşmuş olabilir? Cemil arabayı gördüğü sırada bir köprünün ortasındaydı. Köprüyü geçmek için araca doğru koşmak zorunda kalmıştı.